Hiperbarik Oksijen Tedavi Merkezimiz Cuma gününden itibaren hizmet vermeye başlamıştır. Daha öncesinden il dışına sevk etmek zorunda kaldığımız kronik yara bakım hastalarımız, yanık hastalarımız, diyabetik ayaklı olan hastalar veya travma hastaları gibi çeşitli hastalarımızı artık tedavilerini merkezimizde gerçekleştirebileceğiz. Bu tür hastalarımızı Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi Hiperbarik Tedavi Merkezimize tedavi için bekliyoruz. Hafta içi her gün sekiz ile on altı arasında poliklinik hizmeti ve yedi yirmi dört haftanın her günü acil olan hastalarımıza müdahale için merkezimiz açılmış bulunmaktadır. İlimize hayırlı olsun.
Merhabalar, ben Doktor Özge Yeşilgül, sualtı hekimliği ve hiperbarik tıp uzmanı olarak Şanlıurfa Eğitim Araştırma Hastanesi'nde görev yapmaktayım. Hiperbarik oksijen tedavi ünitemiz artık hizmet vermeye başladık. Hiperbarik oksijen tedavisi bir atmosferden daha yüksek basınç altında, ki bu yaklaşık denizin altında on dört on beş metreye tekabül eder, yüksek basınçlı bir odada aralıklı olarak oksijen solunmasıyla verilen bir tedavi şeklidir. Biz bu hiperbarik oksijen tedavisini daha çok oksijenlenmenin eksik olduğu hastalıklarda etkin bir şekilde kullanabiliyoruz. Mesela örnek vermek gerekirse uzun süreli iyileşmemiş yaralar, kemik enfeksiyonları, onun dışında kışın sıklıkla karşılaştığımız karbonmonoksit zehirlenmeleri, crush yaralanmaları, nekrotizan yumuşak doku enfeksiyonları, radyasyon hasarı, onun dışında ani işitme kaybı ve görme kayıplarını da başarıyla uygulayabiliyoruz. Hastalarımız yüz seksen iki ve M H R S'den randevu alarak polikliniğimize başvurabilirler.